Evet.
Şimdi sen bir sihirbazsın, doğru mu?
Doğru doğru.
<laughs> Yani teknikleri biliyorsun aktif yapmasan bile.
Hayata karşı bir sihrimiz var.
<laughs>
Ne diyorsun lan, iyice raydan çıktı bu, ne yapacağım? Evet, biliyorum teknikleri.
Ama sihirbazlık tekniklerini biliyorsun. Yani seni basit bir kart bulma numarasıyla kandırmak o kadar kolay değil.
Zor.
Aynen. Çünkü fake kartlar, cartlar, curtlar hepsini biliyorsun.
Temeli biliyorum.
Ama aynen. Benim bir lakabım var, hiç duydun mu? Sihirbaz Büken Mert derler bana.
<laughs> Büken.
Aynen.
Yok, duymadım.
Şimdi niye öyle dediklerini anlayacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Öncelikle <laughs> destemizin içerisinden bir kart seçmen lazım.
Tamam.
Ama hatta desteği tabi az önce karıştırdım ama yine de gösterebilirim. Şöyle yapacağız. Sana bir kart forcelayamam. Çünkü teknikleri biliyorsun. O yüzden senden rica, istediğin bir kartı çek.
Çekeyim.
Aynen bak, hiçbir şeyim yok. Tekrar açıyorum.
İstediğim gibi mi?
İstediğin gibi çek. Okey, burada dursun.
Sıfır force.
Sıfır force, doğru mu? Şu an bu kartı bilme ihtimalim mümkünatı yok.
Sıfır force. Mümkünat yok.
Senden tekrar bir ricam var.
52'sini ezberledim.
Bana istediğim yerde dur de.
Dur.
Burayı al. Bunları atıyorum. Şimdi karta bak, kendin kamerada göster. Ben kafamı çeviriyorum.
Tamam.
Tamam mıdır?
Evet.
Unutmayacağım bir kart değil mi?
Evet. Kamerada gördü.
Şimdi kartı eline al. Kapalı şekilde dursun. İstediğin bir yere sapla. Doğru mu?
Doğru.
Bu değil umarım. <laughs> Karıştırıyorum ama. Araya bir yere gitti.
Evet.
Herhangi bir dizilim setup yok. Gördüğün gibi. Peki sence ben bu kartı bulabilir miyim?
Yani hayır şu an. Çok zor.
Biraz daha zorlaştıracağım işi. Bu paketi araya atıyorum. Sence şimdi bulabilir miyim?
Çok zor.
Peki desteği karıştırsan sen. Al istediğin gibi.
Tamam.
Bütün kartları karıştır. İstediğin gibi. Şimdi bulabilir miyim?
Tamam.
<laughs> Gene oldukça zor değil mi?
Yok. Bulamazsın. Evet.
Şöyle bir desteğe göz atacağım. Sunumu çok süslemek istemiyorum. Hem video da çok uzamasın. Ne dersin?
<laughs> Tamam, mantıklı. Sihirbaz büküyorsan bu kartı buluyor olman lazım şu an.
İlk defa söyler misin? Neydi kartın?
Karo 9. <laughs>
<laughs> Desteği tabi istediğin gibi kontrol edebilirsin.
Oğlum inanılmaz, çok zordu bu. <laughs> O zaman
Başka kara 9 yok tabi.
Allah Allah.
<laughs> Olsa da. Ya işte kardeşim. Büküldüm. Büküldüm. <laughs> Anladın değil mi şimdi?
Anladım.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Rica ederim. Öğreteyim.
Öğretelim. Hadi öğrenelim.
Öğretiyorum. Hadi öğrenelim. Ama o yatay videoda yok. Dikeyde var.
Tam buraya da
Burada şey var. Hazırsanız öğrenelim bakalım numaramız nasıl yapılıyormuş.
<laughs> Aynen, sonra efekt giriyor.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
O zaman öğretiyorum.
Öğretelim.
Kendine iyi bak.
Like'lar da atılsın.
Teşekkür ediyoruz. Evet, like.
Rica ederiz.
Karşı tarafa özellikle sen zaten teknikleri biliyorsun. Herkesi kandırdığım gibi seni kandıramam. Sana çok özel şeyler yapmam lazım ama kandıracağım gibi cümlelerle numaraya başladığınızda karşı taraf ister istemez kendince çok büyük bir beklentiye giriyor. Hani özel bir şey göreceğim, farklı bir teknik yapacak gibi. Aslında numaranın sırrı gerçekten oldukça basit. Hatta komik denecek kadar basit. Sadece dediğim gibi bu cümlelerle giriş yaptığınız zaman karşı taraf onun öyle olacağını çok kestiremiyor. Ben kendi çevremde teknikleri bilen 3 kişiye yaptım. Üçünden biri bile nasıl yaptığım hakkında en ufak bir fikir sahibi değildi. O yüzden dedim ki bu işe yarıyor. Neden takipçilerimle paylaşmayayım? Teknikleri bilen kişilere karşı çok ama çok işlevsel bir teknik. Çok işlevsel bir numara olduğunu düşünüyorum. Daha fazla uzatmaya hiç gerek yok. Hızlıca nasıl yapılacağını öğreteceğim ama kanalımızdaki diğer hiçbir numaranın beleş olmadığı gibi bu numara da beleş bir numara değil. Aşağıdan beğeni ve aboneliklerinizle ödemeleri hemen peşinden yaptıysak öğrenelim bakalım numaramız nasıl yapılıyormuş. Numaraya başlarken suite'leri ikişer ikişer ayıracağız ama bunları tabii unutmayacağımız bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Örneğin ben kupalarla maçaları hep birbiriyle eşleştiririm zihnimde. Yani bu çok uzun süredir böyle. O yüzden kupalarla maçalar bir olacak, sineklerle karolar bir olacak. Benim numaramda siz bunu dediğim gibi kendinize göre modifiye edebilirsiniz. Bu suite'leri birbirleriyle tamamen karıştırıyoruz. Hatta ne kadar iyi karışırsa bizim için o kadar iyi olur. O yüzden güzelce karıştırın. Ardından diğerleri. Ardından kupalar ve maçaları ben üstte tutuyorum. Altta da karolar ve sinekler var. Zaten muhabbeti anlamışsınızdır. Seyircinin nereden kart seçeceğini bilip diğer tarafın içine koyup ne kadar karışırsa karışsın tek farklı olan suite seyircinin kartı olacağı için bu şekilde kartı bulabiliyoruz arkadaşlar. Aslında sistem bu kadar basit olsa da birkaç güzel püf nokta var. Onlardan bahsedeceğim size. Bunların çok fazla varyasyonu var. Sadece bizim kullandığımız basit bir varyasyon olsa da genelde hep bu tarz dizilimler kırmızılar, siyahlar gibi falan oluyor ya. O yüzden karşınızdaki kişi suite'lerin böyle bir dizilime sahip olacağını bilmiyor. Siz bunu farklı farklı modifikasyonlarla çok daha güzel hale de getirebilirsiniz. Mutlaka üstüne kafa yormanızı tavsiye ederim. Örnek vermek gerekirse tek sayılar ve çift sayılar gibi. Hatta bazı durumlarda şekillerin ne tarafa baktığıyla ilgili bile setup ayarlanabiliyor. Her ne kadar bazılarında olmasa da bakın mesela Sinek 3'ün bu tarafındaki yüzüyle yukarı bakan iki tane şekil var. Bu taraftaki aynı değil. Bunların sırasını kullanarak bile bir dizilim hazırlayabilirsiniz. Ve bu tekniklerin hepsi sihirbazlara, yani teknikleri bilen kişilere diyeyim, tabii profesyonel sihirbazlardan bahsetmiyorum ama teknikleri bilen kişilere gerçekten çok etkili oluyor. Bizim numaramızın püf noktaları neler? Öncelikle numaranın başında seyirciye karşı konuşurken destenin alt kısmını bakın birbiriyle karıştırıyorum. Bu arada hızlı bir göz atmada hiçbir sakınca yok. Yani desteği açıp böyle uzun uzun seyirciye izlettirmeyin ama gördüğün gibi kartlarımda hiçbir dizilim ya da hiçbir sıralama yok derken bakın ne yapıyorum? Alt tarafı birbiriyle karıştırıyorum. Tabii kartları gösteriyorum burada. Hiçbir şey yok. Ne yaptım? Sadece karolar kendi içlerinde. Yukarıya da aynı şekilde hızlıca gösterdim. Ardından desteği ters çevirdim. Yukarıdan mesela küçük bir parça keserek karıştırabilirim. Ardından aynı benim performansta yaptığım gibi bunları yapabilirim ki bu sihirbazlara, teknikleri bilen kişilere daha iyi olur. Daha Rastgele bir hava veriyor bence şu karıştırma hareketi. Bunların hepsini yaptıktan sonra seyirciye diyoruz ki şimdi sana kartı forcelayabilirim. O yüzden gel en doğal halini yapalım. Masayı açıp seçtirirseniz eğer, ki bu bir risktir ama seyirci şuralardan alırsa tam olarak bilemezsiniz kartın ne taraftan olduğunu. O yüzden elinizde tutmanızı tavsiye ederim. Desteği açıyorum ve seyirciden bir kartı dokunmasını istiyorum. Eğer seyirci buradan bir kartı çekerse ne ala, ya kupa ya maça seçecek. Eğer seyirci biraz daha ortalara git derse, performansta benim yaşadığım durum gibi, yapmamız gereken şey burayı hızlıca ileri doğru kaydırıp destenin en altına geçmek. Ama seyirci gider de illa ortalardan bir yerlerden bir kart seçerse orada işimiz biraz yaş oluyor. O zaman şöyle bir toplama yapabiliriz. Mesela şu an aklıma gelen bir durum olarak. Seyirci kartını çekmeden dur. Bir saniye, bir saniye. Çok daha farklı bir şey deneyeceğim. Az önceki numarayı anlama ihtimalini düşündüm şu an. O yüzden kesinlikle anlayamayacağım bir şey deneyeceğim diyerek seyirciye bize dur de dedirtebiliriz. Çünkü biz bu hareketi yaparken seyirci nerede dur derse desin o sırada istediğimizi yönlendirmek çok daha kolay. Bir B planı olarak mesela aklınızda bulunabilir bu durumda. Her neyse, gelin örneğimize seyirci bu sefer aşağı, bu sefer yukarılardan dokunsun, performans aşağı olmuştu. Bu karta dokunmuş olsun. Kartın ya kupa ya maça olduğunu biliyoruz ki kartımız kupa 7'ymiş. Biz de burada şöyle yapacağız. Seyirciye bana bir yerde dur de diyerek birazcık elimizi aşağılara doğru hızlıca götürüp ortaya geçiyoruz. Seyirci dur dedikten sonra bu parçayı atabiliriz. Eğer tam tersi yerden seçilseydi bu sefer üstlerden yavaş gidecektim. Seyirci dur dedikten sonra bu parçayı kullanıp bunu atacaktım. Yani mantık zaten oldukça basit, anlamışsınızdır. Seyirci dur diyor ve dur dediği yerdeki kartların hepsi zaten sinek ve karolardan oluşuyor. Kartı koyup iyice karıştırıyoruz. Ardından burada göz atma kısmında sadece kendinizin bakmasını tavsiye etmem. Seyirciye de göstererek gördüğün gibi hiçbir dizilim yok. Bu aşamayı ne kadar hızlı tutarsanız sizin için o kadar iyi olur. Pardon, sürekli bu tarafa doğru yapıyorum da kamera burada. <laughs> Ne kadar hızlı olursa iyi olur. Yani burada kupa ve maçayı arayacak gözlerim. Bunu ne kadar hızlı seçebilirsem o kadar iyi. Kupa 7'yi gördüğüm an kapatıyorum ve karıştırıyorum. Şu an kartı bulma ihtimalim sence ne diyorum seyirciye, zor diyor. Bu kartları da destenin içine atıyorum. Zaten artık kupa 7'yi biliyorum. Artık numarayı istediğiniz tarafa çevirebilirsiniz. Yani sadece kart bulma numarası olarak yaptım ben performansta ama bunu bir sihirbaza karşı sonuçta kartı bildikten sonra gidebileceğimiz 50 farklı yol var. Artık zihnini mi okursun, kağıda mı yazarsın, mesaj mı attırırsın, Siri'ye mi söylettirirsin, ne yaparsan. Artık orası senin paşa keyfine kalmış. Dilediğin gibi seyirciyi kandırabilirsin. Aslında numaramızın yapılışı bu kadar basit. Pardon, pardon, bu olmadı, şey yapıyorum. İşte her şey bu kadar kolay. Size söz verdiğim çekilişin detayları bugün markanın Instagram hesabında yayınlanacak. Göz atmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve içeriklerim hoşunuza gidiyorsa devamının gelmesi için aşağıdaki butonlardan beni destekleyebilirsiniz. Kanalımın sponsor seviyesindeki destekçileri sevgili Ozan abime ve Arda kardeşime çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalımın sihirbaz seviyesindeki destekçileri Yusuf Barış Bayır, Tuhan Örnek ve Oğuzcan Hadime ve diğer tüm kıymetli destekçilerimize de çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.